Bir önceki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evelyn'ı kurtarmıştık ve yağan yağmur altında beklerken telefonum çaldı. Arayan Takamura'ydı. Japon kentteki pazarda bizi bekliyormuş. O an bir şeyler netleşti. Amacımız Hanako Arasaka'ya babasının ölümünden sorumlu olanın biz değil, kendi kardeşi olduğunu söylemekti. Bu tüm çabamızın sebebiydi. Bu yolculuk sadece gerçeği ortaya koymak için değil, aynı zamanda daha büyük bir planın parçasıydı.
Where'll it be this time? Trash processing plant? Deserted N-card station?
Derhal yola koyulmam gerek. Reflekslerim keskin, hızım ise bir ninja gibi. Motora atladım ve gazladım. Aklıma Wilson'ın düzenlediği atış turnuvası geldi. Silah satışlarını arttırmak için düzenlediği bu turnuva bana yardımcı olabilir. Belki biraz para kazanırım. Abone olun arkadaşlar. Gerçek hayatta da desteğinize ihtiyacım var dedim içimden. Neyse, Wilson bekliyor. Yanına gidiyorum ve birkaç muhabbetin ardından turnuva başlıyor.
Go on, set up, chop chop.
İkinci oluyorum ama bu benim işim değil. Asıl işim kılıç kullanmak. Turnuva sonrası Panam ile konuştum. Olaylar karışmış. Eski klanından ayrılan lideri Saul'u kaçırmışlar.
Probably.
Bu iş tam benim tarzım. Yolda güzel ganimetler de kazanabilirim ama şehrin dışı çok uzak. Saul biraz daha tutsak kalsın. Önce El Coyota'da Kirk'le buluşacağım.
I'm old-fashioned like that. Slow and steady wins the race, huh?
Kirk'ün işleri her zaman riskli ama kendimi koruyabilirim.
So come on, sit down.
Ne de olsa implantlarımı güçlendirmem gerek ve bunun için de para lazım.
I'll spill you the deets.
Kirk'le konuşuyorum. Bir kamyonet ve içerisindeki askeri Militech implantlarıyla ilgili bir iş var.
Start talking. All right, all right. Listen. Job's simple. Got a van.
Gittik. İçerisi temiz dedi ama dakika bir, gol bir.
Hey, hey, V! Over here!
I'll clear my ass.
İçerisi hiç de boş değil. Biraz kılıç alıştırması yapıyoruz.
Go, motherfucker!
Okay.
Kamyonu açtım ve içeri bakınca ne göreyim? Çakma bir samuray montu.
What the fuck is this? Clothes?
Çatışma sesleri duyuyorum. Bizim Kirk sonunda hakkını bulmuş ama en azından etrafı temizleyeyim diye düşündüm. Çakma montu hediye olarak alıp işleri yoluna koyarak devam ettim. Köprünün altında dikkatimi çeken bir yere yöneldim. Para karşılığı dövüş yapılan bir yeri bulmuş oldum. Fotoğraflar çekiliyor ve biz dövüşürken sadece yumruklarımızı kullanabiliyoruz. Karşımdaki adam fena geçiriyor. Bizim vuruşlarımız ise ona sinek ısırığı gibi hiç etkilemiyor. 6000 para hiç oldu ama yenilen pehlivan yenilmeye doyar mı?
Like I thought. Like getting your ass beat, huh?
Bir daha dövüşelim. Bu sefer daha profesyonelim ama implantlarım yetersiz. Daha güçlü ve korunaklı olmam gerek.
Bu safhadan sonra kendimi geliştirmenin ne kadar önemli olduğunu anlıyorum ve en yakındaki cyber kasaba gidiyorum.
Like I thought. Took you for a...
İki zıp zıp oradayım. Hızım iyi ama güç ve zırhım düşük.
How may I help you?
Upgrade olmam şart. Tarzımı değiştiriyorum bu arada. Saç, sakal, dövme. Tamamdır. İmplantları inceledim ama çok pahalılar. Biraz iş yapıp daha sonra kendime alacağım. Bu arada Takemura'yı beklettim. Hemen yanına gitmeliyim. Takemura ile buluştum ve planı anlattı. Ben arka planda etrafı temizlerken o da zıplayarak tören arabasına atlayacak ve Hanako'ya gerçeği anlatacak.
Drop on the solution. While you're occupied with that shady dealing,
Ama güvenlik önlemleri var. Bu yüzden onları etkisiz hale getirmemiz lazım. Arasaka Sanayi Parkı'ndaki tören arabasını bulup virüs yüklemeliyiz.
Let us move on.
Hanako ulaşmaya çalıştığımız kişi, Yorinobu ise katil olan erkek kardeş. Arasaka'nın asıl sırrı burada gizli. Sanayi Parkı'na geldik.
I will try here.
Gözlem zamanı. Biraz araştırma yaptıktan sonra arka taraftaki borulardan içeri girmeye karar verdik.
I'll ask you to die
Biraz zaman geçtikten sonra Takemura bize bir kedi gösterdi.
Animals I see in Night City, except cockroaches, of course.
Şaşırdık çünkü uzun zamandır sokakta kedi görmemiştik.
First it was birds, then dogs.
Biraz geçmişten bahsettik, dertleştik.
Cats actually...
Biraz daha zaman geçti ve artık hareket vakti.
How's things at your end? Good. It got terrible ready. When you finish. Okay. Float's ours to do with as we please.
Tesisin içerisine gizlice giriyoruz ve ninja gibi işimizi tereyağından kıl çeker gibi hallediyoruz. Şimdi tören gününü beklemeliyim. Hem Takemura da hazırlansın. Bu arada Evelyn biraz kendine gelmişti. Belki de onun yanına gitmeliyim. Zaman kaybetmeden daha fazla bilgi öğrenmem gerek. Çünkü bu beynimdeki çipten bir an önce kurtulmalıyım. Silverhand her yerde. Beynimin içerisinden sürekli benimle konuşuyor. Yeni tarzımla ve motorumla yola çıkıyorum. Takemura'dan bir mesaj geldi. Kediyi çekmiş. Biraz kültürel mit içerikli konuşmalar yapmış. Dostum, o sadece bir kedi. Ama belki de söylediklerinin bir anlamı vardır. Kim bilir. Ve işte Judith'in apartmanındayım. Yağmur, sokak lambası, sonbaharda mıyız? Ne de olsa belki de. Judith Evelyn'in uyuduğunu söylüyor.
Her eyes are closed and she's not shaking anymore.
Fakat beyninde bir virtü bulmuş.
Show you the virtue I found.
Onu izletiyor bana. Judy bizi Matrix'e bağlıyor.
Quality's lousy, but I did what I could. Piece of tech I see, security.
Ama o da ne? Evelyn'in konuştuğu kişinin yüzü gözükmüyor.
We need a layout of the whole
Netrunner'lıkta çok gelişmiş. Etrafı incelediğimizde Pasifika bölgesindeki ve Voodoo Boys hakkında ipuçları buluyoruz.
All of them are from Pacifica. But that's just a hunch.
Yavaş yavaş Phantom Liberty ek paketinin içine doğru sürüklendiğimi hissediyorum. İkinci Virtu izlerken başka bir dil konuşan bir adam var. Evelyn çok şeyi bildiğinden bahsediyor. Ayrıca telefondaki Silverhand'den ve alta gitmekten bahsediyor. Acaba beni mi izliyorlar? Silverhand'in beni ele geçirip onun doğuşunu yeniden gerçekleştirecek olmamı mı bekliyorlar? Nasıl olaylar zinciri içerisinde kaldım ben? Judy'ye biraz bahsediyorum ama işin içinde olmasına rağmen ona bile fazla geliyor söylediklerim.
Digitized psyche.
Johnny ile konuşuyoruz. Alt denilen şeyi soruyor. Bir fikri yok ama Algezer'i bulmamız gerektiğini söylüyor. Garip, tavşan deliğinde derinlere indikçe ve Silverhand'den kurtulmaya çalıştıkça sanki bizi manipüle ediyor ve onun yapabileceği şeyleri biz yapmaya başlıyoruz. Tören ve sonrası. Takemura aradı. Tören başlamak üzereydi. Doğru tören alanına gazlamalıyım. Tören alanına geldik. Araştırmamızı yaptık ve Takemura bize çipi verdi. 3 keskin nişancı vardı.
They are a trio.
Onları halletmemiz gerekiyordu.
You must make each harmless before they...
Sonrasında Takemura içeri dalacak. Muhteşem bir ışık gösterisi ve kalabalık. İlk hedefimize doğru hızlıca gidiyorum.
Remember to be careful or you will face Arasaka drones. I also spotted the Netrunner in an Arasaka uniform. She is somewhere hidden.
Okay, good to go.
Then let us begin. You must reach float appears.
Oh, shouldn't even be out here.
You are close. He's almost in front of you.
İlk nişancı tamam. Şimdi ikinciyi halletmem gerek.
Goro took out.
Better. Take the foot.
İkinci hedefimizi de aklıyoruz. Fakat bizim farkımıza vardılar. Ve işte aksiyon başlıyor. İşte ninja, işte samuray, işte hız.
Try to reach the maintenance area. You can climb up from there. But if that doesn't work, you can use the footbridge to your right. Watch out for the roaches unless you intend to get cooked out.
Where are you? Enemy contact! I'm engaging!
Üçüncü nişancı da tamam. Şimdi Arasaka'nın netrunner'ları tüm ağı ele geçirmiş. Agezer'e gitmem ve onu etkisiz hale getirmem gerek.
Not in a while. Time for a break.
Zaman daralıyor. Tam ağdan koparmaya çalışırken o da geldi. Bir kılıç düellosu.
Of course you're here!
Distance. What is the distance? Stay away from his blade. He will slice you like fish.
Sonunda kazandım. Takemura'nın çırağısın ama doğru kişiyi koruyorsun. Hanako'nun sana ihtiyacı var. Canını bağışlıyorum ve eski dostun Goro'ya teşekkür et. Sisteme bağlanmalıyım hızlıca. Güvenlik sistemleri devre dışı bıraktım. Takemura içeri girebilir. Hanako'yu izliyoruz. Yorinobu ile konuşuyor. Yorinobu gerçekten çok iyi oynuyor.
花子様、お許しを。
あなたは。
どうか話だけでもお聞きください。三郎様はこれが俺にできる最後のご奉仕なのです。
父のことを口にしないで。
三郎様の死について真実を明かすことは、花子様、無礼を働きたくありません。
Takemura içeriye giriyor fakat Hanako'yu bayıltmak zorunda kalıyor. Hemen arazi olmam gerek.
Shit! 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 He shot her. Well, now we're really fucked. Knew we couldn't. How'd you
Second floor, number 30.
Takemura ile konuşuyorum. Hanako'yu kaçırdı sanırım. Bir sığınak yeri söyledi. Gizlice takip edilmeden oraya gitmem gerek. Motorumla gazlayıp bölgeden uzaklaşırken Bay L aradı. Elimdeki şeyler Voodoo Boys için önemli değil ama küçük bir iş teklif etmişler. Bence bu iş onların neyi gizlediğini tartacakları bir fırsat. Victor'un kliniğine gidiyorum. İmplantlarımı güçlendiriyorum. Her geçen gün biraz daha güçleniyorum.
Thinking about swapping some
Geriye yalnızca bir hedef kaldı. Gerçekleri ortaya çıkarmak.
Have a look.
Videomu sonuna kadar izlediysen teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.